Biraz sokaklarda kayboldum. Merhaba arkadaşlar, ben Dilan. Bu da kanalımızın ilk videosu. Bugün kendimi date çıkaracağım diye söz vermiştim. Şansa hava <laughs> yağmurlu ve soğuk. Mini bir İstanbul turu yapıp oradan belki bir kahve, bir kitap okuma, öyle bir şeyler planlıyorum. O zaman başlayalım. Şu an Sultanahmet'in sahil kısmındayım. Yani o taraftayım. Otobüsten daha yeni indim. Birazdan böyle yukarıya doğru dümdüz çıkarak Sultanahmet'e kavuşacağım. <sighs> Öyle. Görüşürüz orada. Hava inanılmaz soğuk. Şu an Can Kurtaran'dayım. Ara sokaklarını geziyorum. Doğma büyüme İstanbul'da yaşıyorum ama ilk kez geldim buraya. Bugün için de daha önce gezmediğim sokakları tercih etmek istedim. Çok güzel eski yapılar varmış. Sokaklar çok güzel, geniş. Ama tabii soğukta yürümek biraz zor oluyor. Ama kendimle birlikte vakit geçiriyorum. Turistler için hediyelik eşya dükkanlarının olduğu bir yer burası. Pazara girdiğimden beri çalışanlar dışında hiç Türk görmedim. <laughs> Biraz böyle minik bir kapalı çarşıyı andırıyor gibi. Zaten sağlı sollu her yer hediyelik eşya dükkandı. Bunun dışında başka bir şey yok burada.
Biraz sokaklarda kayboldum. Sirkeci'de buldum kendimi. Sonra Marmaray'a bindim. Üsküdar'a geldim. Şimdi Üsküdar sahildeyim. Vapura doğru yürüyorum. Buradan vapura binip Beşiktaş'a geçerim. Bir kahve içerim. Artık çok yoruldum. Merhaba. <laughs> Gel buraya. Ay, dur. Dur tamam. Tamam yat. Yat. Merhaba. Az önce eve geldim. Saat 6'ya geliyor. Kafede bayağı bir vakit geçirdim ama orada tabii video çekemedim çünkü kafe inanılmaz kalabalıktı ve çok da gürültü vardı. O yüzden böyle ufak işte kitap okurken, kahve içerken bir görüntü, işte bir yemek yerken bir görüntü çektim. Açıkçası ilk kez kendimle bu kadar uzun süre vakit geçirdim ve çok da keyif aldım. Böyle bir şeye de ihtiyacım varmış. Ben videoları çektikten sonra tabii hemen kulaklığımı takıp müzikle yürümeye devam ettim. O da iyi geldi. Sokaklar çok güzeldi zaten. Daha önce gitmediğim yerdi. Yani kendime böyle verimli bir gün ayırdığıma inanıyorum. Bakalım haftaya da başka yerlere gideceğiz. Biz kanalı iki arkadaş olarak yöneteceğiz. Önümüzdeki hafta da o arkadaşım kendini date'e çıkaracak. Belki bir sonraki hafta ben yine date'e çıkarım, bilmiyorum. Nerelere gideceğiz, ne yapacağız. Ama kesinlikle herkesin ihtiyacı olan bir şey ve henüz kimse bunun farkında değil. Ben çok keyif aldım.
Umarım bu videodan sonra siz de tek başınıza bir şeyler yapmak istersiniz. Bir yerlere gitmek istersiniz. Tek başınıza oturup bir kitap okumak, bir şeyler yemek. Çünkü genel olarak bizim toplumumuzda olan bir şey bu. İnsanlar tek başına bir şey yapmaya çekiniyor. Dışarıda özellikle yemek yemek çok korkutucu geliyor. Ya telefona bakıyorsun ya birini arıyorsun. Yanında hemen birine ihtiyaç duyuyorsun. Bu bir eşik bence. Bunu atlattıktan sonrası çok daha kolay, çok daha keyif verici geliyor. İnsanın biraz da kendisini dinlemesi lazım. Kendisiyle vakit geçirmesi lazım. Ben bugün bunu yaptım. Açıkçası çok da keyif aldım. Hoşuma gidebileceğine inanıyor muydum? İnanıyordum ama sandığımdan çok daha hoşuma gitti. Hatta kafede o yüzden çok da fazla vakit geçirmişim. Farkında değildim. Öyle. <laughs> Bir sonraki hafta o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.